Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Dolarda 14.80'lerin üzerine geçme çabası var. Ons altın ve global borsalarda artık dipler yapılmaya çalışılıyor. Fakat önümüzdeki süreçte hangi stratejileri izlemeliyiz? Artık dipler geldi mi? Ve dolar tarafında hangi stratejiyi izlemeliyiz? Tüm bunları tek tek tarafsız bir şekilde analiz edeceğim. Videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Sorularınız varsa da yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Dolardan başlayalım. Dolar 14.80'lere doğru artık artan bir şekilde denemelerini gerçekleştirmeye devam ediyor. Zaten dolar tarafında gerçekleşmesini beklediğimiz %5'lik bir yükseliş şu an için hala da masada. Dolar tarafı bu haftalık kapanış ve aylık kapanışta eğer ki 14.80'lerin üzerinde kapatabilirse biz dolarda yeniden 15 lira denemelerinin giderek arttığını ve doların yeniden 15'lerin üzerine geçtiğini artık Mayıs ayından itibaren göreceğiz. Her ne kadar dolarda baskılama sürse de ve bir takım küçük yatırımcılar ya da bizim yatırımcılarımızın genel algısı artık doları burada tutarlar. Dolar çıkmaz olsa bile bu zamana kadar dolarda her zaman için baskılamanın sonunda biz net yükselişleri gördük. Yani Fed'in bu kadar çok şahine döndüğü bir piyasada bizim doları uzun süre tutmamızın maalesef ki imkanı yok. Dolar tarafında dikkatli olmamız gerekiyor. Elinizde TL varsa artık buralardan dolar tarafını bence yatırım tavsiyesi olmadan bir düşünün. Ve eğer ki biz dolarda 14.80, 14.85, 14.90 bu rakamlarda günlük kapanış, haftalık, aylık kapanış gelmeye başlarsa artık doların hedefinin 15.60'lar seviyesi olduğunu anlayabiliriz. Dolar tarafında da zaman zaman ufak düzeltmeler 14.70'e doğru, 14.75'e doğru görebiliriz. Fakat bu düzeltmelerde de lütfen panik olmayın. Şu an için en ucuz kalmış şeyler bence dolar ve gümüşün gramı. Yine dolar tarafında sıfır komisyonla alsat yapmak istiyorsanız ve banka makasından kurtulmak istiyorsanız Oktay Dragon Kripto Analiz kanalımdaki 7/24 dolar nasıl alınır satılır ve Binance'ten dolar nasıl alınır bu videolarımı izleyerekten siz de dolar tarafında alsat yapabilirsiniz. Gram altına bakalım. Gram altın da şu an için 900 liralar seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Fakat gram altın için 915 ve 925 bu noktaların üzerinde haftalık ve aylık kapanış almamız lazım ki buradaki büyük yükseliş trendimizi biz gram altın tarafına devam ettirelim. Gram altın yatırımcısı da şu 1-2 aylık bir süreç içerisinde bayağı gitgeller yaşadı. Bir 970'i gördük. İşte 900'lere geri geldik. Şu an için gram altın tarafında bence büyük bir trend özellikle orta ve uzun vadeli başlayacak. Fakat global borsalara gelen satış elbette ki gram altına ve ons altına, gümüşe gelmeye de devam edecektir. Fakat global borsalarda ufak toparlanmalar var.
Fed'in ilk etkilerini şu an için absorbe etmiş durumdayız. Fakat bizim gram altın tarafında net olarak 920-925 bu noktalara doğru yeni tepkilerin geldiğini ve burada benim çizdiğim gibi bir yükseliş trendini başlatmamız lazım ki yeniden binli rakamlara doğru gidelim. Fed'in Mayıs ayındaki faiz arttırımında muhtemelen gram altın yeniden bir miktar satış yiyecektir. Fakat gram altın tarafında 900, 880 gelirse 890 bence orta uzun vadeli güzel rakam. Şu an için genel anlamda tüm piyasalarda işte 900'den gram altın aldık, gram altın bir hafta içinde 1000 liralara gitti gibi herhangi bir trend yok. Yani bize bir haftada ya da bir günde %5, %10 kazandıracak herhangi bir yatırım aracında trend yok. Ve özellikle Fed'in para musluklarını kısması ile kısa vadeli trendler, ufak trendler olsa da orta uzun vadeli trendler biraz geçe aksayacaktır. Fed'in Mayıs ve Haziran ayındaki kararların ardından özellikle yeniden ons altın tarafında toparlanmaların ben gelmesini bekliyorum. Yine aynı şekilde gram altın tarafı da muhtemelen artık Mayıs ayından itibaren binli rakamların üzerine çıkmaya çalışacaktır. Tabii ki de gram altını elinde bulunan dostlar bir süre yeniden buralarda yani sakin kalması gerekiyor. Ufak tefek hareketler elbette ki olacak. Zaman zaman silkelemeler olacak. Panik olmadan gram altın tarafında orta ve uzun vadeli hedefi bekleyin. Fakat ne olursa olsun her zaman sepet yapın. Yani gram altın tarafında belki portföyünüzün %50'sini %60'ını oluşturabilir. Geriye kalan miktarı da kriptolara bölün. İsterseniz alsat sepeti yapın. İsterseniz borsa tarafına bir bakın. Yani elinizden geldiğince yatırımınızı farklı yatırım araçlarına bölmeye çalışın ki gram altın durduğu zaman siz dolardan kazanırsınız. İşte Bitcoin'den, borsadan ya da diğer emtialardan kazanmaya çalışırsınız. Ons altına bakalım. Ons altında şu an için satışı bir miktar karşılamış durumdayız ve 1900 dolarların üzerinde kalıcılığımızı devam ettirmeye çalışacağız. Ons altın tarafı için saatliklerde ve dakikalıklarda yeniden biz 1917-1920 dolar seviyesine doğru bir tepki yükselişi yapma ihtimaline sahibiz. Fakat haftalık kapanışımız ve aylık kapanışımız eğer ons altın için 1917-1920 dolarların altında gelirse o zaman biz haftalıkta ve aylıkta yeni bir düzeltme ihtimaline doğru gidebiliriz. Aynı zamanda 1880-1890 noktasına dikkatli bir şekilde ons altın tarafında takip etmemiz gerekiyor. Eğer 1880-1890 bu rakamların altına zaman zaman bir sarkmalar yaşarsak o zaman buradaki düzeltme bir süre daha ons altın tarafında 1870-1850'ye doğru sarkabilir. Fakat ben haftalıktaki bu trendin aynı şekilde ons altın tarafında devam etmesini bekliyorum. Ve en kötü ihtimalle sonbahar aylarında ve yaz sonuna doğru biz ons altın tarafında yeni zirvelere muhtemelen gitmiş olacağız.
Ki Fed'in de faiz arttırımları da bir şekilde artık bir yerden sonra enflasyona bakaraktan yavaşlaması söz konusu olabilir. O zaman da ons altın tekrardan güzel tepkiler verecektir. Ons altın için de haftalıktaki Bollinger Band'ın orta noktası önemli. O da şu an için 1880'lerden geçiyor. Ons altın tarafı için bence şu an panik olmayın. 1950 dolarların altına zaten sarkmamızda burada 1900'lere doğru bir düzeltme hareketi gayet normaldi. Şu an için 1900'lerin altına sarkarsak günlük haftalık kapanış 1900 dolarların altına gelirse yeniden biz 1870-1850 noktasına doğru düzeltmeye ons altın tarafında gidebiliriz. Aynı zamanda bence 1850, 1820, belki 1870 bu rakamlar gelirse ons altın için orta ve uzun vadeli kaçınılmaz bir fırsat olur. Sıfır makasla dolar al sat yaptığımız ve dolar aldığımız sistem üzerinden nasıl ons altın alabiliriz? Bununla ilgili yakın zamanda da sizlere bir video çekeceğim. Oktay Dragon Kripto Analiz kanalından. Şimdi gümüşe bakalım. Özellikle gümüşün gramında da 11'lere yaklaşmıştık. Şu an için 11.20, 11.30 bu noktalar civarında gezinmeye devam ediyoruz. Gümüşün onsunda da 23.60 bu noktada tekrardan desteğin üzerine geçme çabası var. 23.60'ların üzerinde kalırsak yeniden 24 dolar denemesi gelebilir. Fakat bizim ons altın tarafında 1920-1925 denemesi görmemiz lazım ki ons gümüş tarafı da buna eşlik etsin. Gümüşün gramında da tekrardan bence ucuz rakamlara doğru gelmiş durumdayız. Şu an için zaten gümüşün gramı ve dolar tarafı bence çok ucuz kalmış durumda. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin tarafında da özellikle satışın ardından dakikalıklarda ve saatliklerde ufak bir yukarı trendin başlayabileceğini belirtmiştik. Şu an için Bitcoin'de bu kanal aralığında gitgellerimize devam ediyoruz. Ve eğer ki 39.200 dolarların altında herhangi bir kapanış gelmezse Bitcoin'de yeniden ara ara hacimli hareketlerle 43.700 dolar denemesi gerçekleştirebiliriz. Fakat 38.000'ler, 37.000'ler bu rakamların altında herhangi bir kapanış gelirse de Bitcoin tarafında özellikle vadeli işlem yapan ya da spotta alsat yapan dostlar bir süre alsatlarını durdurması gerekir. Fakat şu an için tekrardan Bitcoin tarafına yeni bir ufak hacim sanki gelecek gibi. Fakat temkinli olalım. 43.700 dolarların üzerinde herhangi bir iki günlük ya da haftalık kapanış gelmediği sürece Bitcoin tarafında spotta orta ve uzun vadeli bir yatırım yapmak risklidir. Şu an için kısa vadeli alsatlar yapmak ya da vadeli işlemler tarafında zirve noktalardan short, işte dip noktalardan long işlemlerle devam etmek Bitcoin tarafında bence daha kazançlı olacaktır. Fakat şu an için Bitcoin tarafı net olarak yukarı trendini başlatamayacak gibi, 43.000 dolarların üzerine sanki geçemeyecek gibi ara ara da satışlar gelmeye devam ediyor. Yani dostlar genel olarak tüm piyasaları özetleyecek olursak Bitcoin 40.000 dolarların üstüne geçti. Fakat 43.000 dolarların üzerine geçmekte zorlanabiliriz.
38.000 37.000 dolarlar, bu rakamların altında herhangi bir kapanış gelmediği sürece de bir süre al satlarımıza devam edebiliriz. Aynı şey altcoin'ler için de geçerli. Gümüşün gramında yeni yükselişler elbette ki orta uzun vadeli başlayacaktır. Fakat Fed'in kararları elbette ki gümüşün gramını ve onsunu da etkileyecektir. 23.60'ları izlemeye devam edelim. 23.60'ın altında herhangi bir kapanış olursa 23 dolarlar ve 22 dolarlara doğru yeniden düzeltme hareketi gümüşün onsunda gelebilir. Yine ons altın tarafında 1900 dolarlarda tutunma çabası var. Fakat 1900 doların altında herhangi bir kapanış gelirse yeniden 1870-1880 noktasına doğru düzeltmeye gitmemiz söz konusu olabilir. Fakat o noktalarda da bence ons altın için orta uzun vadeli güzel pozisyon açma yeri olacaktır. Gram altın tarafında da 900'lerde tutunmaya çalışıyoruz. Artık önümüzdeki süreçte muhtemelen dolar tarafı destek olacaktır gram altına ve gram altın tarafında yeniden 920 liralara doğru bir yolculuk başlayabilir. Bunun için de ons altın tarafının 1800'lerin altında herhangi bir kapanış yapmaması gerekiyor. Gram altın tarafında da yükseliş yönlü orta uzun vadeli beklentilerim devam ediyor. Şu an için dip fiyatlarda sayılırız. Bu fiyatlardan panik olmayın, panik şekilde malınızı satmayın derim. Dolar tarafında da artık 14.80'lerin üzerine ufak ufak geçişlerimiz başlamış durumda ve yeniden muhtemelen 14.95, 14.96 bu rakamlara doğru denememiz artacaktır. Ve önümüzdeki süreçte Mayıs ayından itibaren biz dolarda 15.60'lar, 16 liralara doğru yükseliş hareketini artık görmeye başlayacağız. Dolar tarafında da artık herkes kendi önlemini alsın diyorum. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Her zaman için düşüşlerde ya da anlık yükselişlerde panik alsat yapmayın. Stratejimiz zaten hepsinde belli. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.